Günaydın, hayırlı pazarlar. Bugün pazar, yeni bir vlog açıyorum sizinle. Bugün kahvaltı evde yaptık. Şimdi çıkacağız, kendimi hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi makyajım maşallah on numara oldu. Bakın gözlerim üstüne. Yani bak gerçekten, yani birisi makyaj yapabilirse her türlü yapar. Dior, Yves Saint Laurent olması gerek yok. Gerçekten en fazla Biolis şeyleri, ürünleri var burada. Ama gerçekten çok güzel. Dudak kombosu bakın, allık bakın. Ben allık çok seviyorum, çok koydum. Fazla fazla koydum. <laughs> Makyajım maşallah var. Şimdi saçlarımı yapacağım. Görüyorsun saçlarım düzelmiş. Ve pijamamı bakın. Bunu şeyden aldım. Suen'den aldım. Bunu aldım. Çok güzel olmuş. Maşallah maşallah maşallah, nazar değmesin. Kendimi çok seviyorum. İşte şimdi saçımı yapacağım. Sonra size göstereyim ne giyeceğim. Evden çıktık. Görüyoruz gibi.
Sonunda şükürler olsun.
<laughs> Sonunda şükürler. Vallahi ben geç kalmadım. O duş aldı. Yani kafa kafa geldik.
Benim duş almam otuz iki saniye lan.
<laughs> Vallahi kafa kafa geldik. Abartıyor. <laughs> Şimdi saçlarımı yaptım. Düz yaptım böyle. Bu tişörtü geçen size gösterdim ya, böyle detayları falan yanda ve dün bu kot pantolonu aldım. Çünkü artık Merve mavi kot pantolonumu mahvediyor. Her gün yıkatıyorum yani. Gerçekten o yüzden siyah artık. Artık siyah alacağım. Başka bir şey yok. Siyah alacağım işte. Şimdiki bol güzel ve spor ayakkabı giydim. Ve şimdi Emirgan Park'a geldik. Çok düşündük nereye gideceğiz, nereye gideceğiz. Böyle araba, arabada da çok durduk, böyle düşünüyoruz. Her defa duruyoruz bir yerde hangi tarafa gidelim diye. Sonra dedik bir Emirgan'a gideceğiz. Çok trafik vardı falan. Park yeri de zorla bulduk ama şimdi indik arabada, ufaktan gidiyoruz. Şu manzaraya bakın ya. Çok güzel. Bu ikinci defa gidiyorum ben parka. Martılar. Çok kalabalık. Hava çok güzel. Gerçekten yaz geri döndü resmen. Çok acıktı. Ama ekmek çatalla yiyor. Kocacığım.
Burnum acıyor.
Kıyamam sana.
Kağıthanede yokuş var ya. Oğlum yokuş olmayan yer yok ki. <laughs> Her yer yokuş Kağıthane'de.
<laughs> Videoda mı söylüyorum?
Aynen. Onu izliyorum.
Zaten hepsi yokuş.
bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri Kağıthane'deyim. Hep yokuş çıkıyorum.
Hep yokuş aynı.
<laughs> Bize artık normal geliyor.
Vallahi. Arkadaşlar eve şimdi yeni girdim. <laughs> Görüyorsunuz şey orada lavabo şey gözüküyor, çirkin gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi ikinci odada bu yatak yıkatıyoruz. Kirli gördüğünüz gibi Merve orada kirletti. Önce Merve burada annemle kalıyorlar. İşte onu şimdi yıkatacağız. Bu yeni olduğu için ve ortopedik olduğu için biz kendi odamıza alacağız ve Merve bu burada şey bu oyun alana yapacağız. Bu oda artık aşırı kalabalık oldu. Her şey üst üstüne ne kadar toparlıyoruz toparlanamıyor. O yüzden şimdi saat kaç? Saat on yaklaşık. Şimdi yıkatacağız işte. Bütün gün şey e, ofisteydik işte. Bayağı iş vardı. Şimdi geldik bunu yıkatacağız. Ee, öyle yıkattıktan sonra onu odamıza alacağız. Odamızdaki yarın sporcu geleceğiz. O e, yatak ve bu bazayla beraber alacak işte. Arkadaşlar şimdi ben salonda bu şekilde bu, bu çamaşırlar hepsini yıkandı. Şimdi katlayacağım, yapacağım. Çıkar çıkar.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Biraz zor gibi görünüyor ama bakalım. <laughs>
Biraz zor. Tabii inşallah üstesinden geleceğiz.
Eski oldular için zor.
Yani geçmemiz gerekiyor artık. <laughs> Yani.
Aynen. <laughs> Bugün saçlarıma fön yaptım. Saçlarım uzadı biraz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İşte şimdi sabahtayız. Dün şeyleri sabahta değiliz işte, öğlen sonra. Dün size şey yapmadım. Ee, o şey yatak yıkamaya vardı. Sonra size sonuç gösteremedim. Dedim şimdi sizinle de anlatırım biraz. Şey sonuçlar çok güzel çıktı. O leke çıkmadı ama diğer taraflara bembeyaz oldu. Çok güzel oldu. Ama o leke yaklaşık dokuz on ay oldu işte. O yüzden çıkmadı. Çok denedi denedi çıkmadı. Ama gerçekten yatak çok güzel oldu. Şimdi kuruyor işte. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben gel, sabah geldim. Fön yaptım saçlarıma. Tekrar dün duş aldım ama tekrar yıkattım. Çünkü terliyorum. Yeni saçlar çıktı bana. Görüyorsunuz gibi. O iyi bir şey. Uzadı saçlarım. Böyle de kuaför yanına sağ olsun abla. Biraz allık, highlight falan şeyleri sürdü. Öyle. Buradayım Merve uyuyor. O yüzden yavaş yavaş konuşuyorum. Bilmiyorum sesim geliyor gelmiyor ama inşallah gelir. Bakıyorum mikrofonu da kapatıyordum. Öyle. Ve benim kızım uyandı. Aşko. Anneciğim terledik ya.
Yerim seni ya. Yerim seni. Anneciğim. <laughs> Kalk orada kalk. Kalk yerden uzanıyorsun ha. Kalk bu halı iyice açalım. Kalk. Kalk gel. Öyle yapalım. Şimdi bize bir kargo geldi hepsi emlaktan. Merve kartonlar aldı, oynuyor onlarla. Bize bu hediye geldi. Miroş. Merve'ye yemek söyledim, geliyor. Tavuk dünyasından söyledim. Öyle. Anneciğim. Hadi. <laughs> Alma elini, alma. <laughs> Arkadaşlar Merve yemeklerine geldi gibi kaldı. Hiçbir şey yemedi. Hiçbir şey yemek istemedi. Çiğniyor sonra tükürüyor. Hem de ki onlar çok lezzetli, aşırı lezzetli yani. Anlamadım neden yemedi yani. Çok sinirlendim ben. Vallahi çok sinirlendim. Çok üzüldüm. Şimdi de bir sipariş verdim. Şimdi kuzu eti sipariş verdim. Ama hiçbir şey yemiyor. Yani şimdi babası aradım. Düşünüyoruz. Belki şey olacak. Belki bir şurup falan alırız. Arkadaşlar Merve yemeklerine geldi gibi kaldı. Hiçbir şey yemedi. Hiçbir şey yemedi. Hiçbir şey yemek istemedi. Veriyorum, çiğniyor, tükürüyor. Hem de ki lezzetli yani. Sevmeyeceğine falan böyle bir şey hali yok. Yani arkadaşlar hiçbir şey yemiyor. Bir şurup falan bilirsiniz. Lütfen bana tavsiye edin. Böyle iştahsı açacak bir şey varsa. Hiçbir şey yemiyor. Moralim bozdu vallahi. Ne diyelim arkadaşlar. Sizin tavsiyeniz bir şey varsa lütfen söyleyin bana. Ben bu şekilde video kapatacağım. Biraz moralim bozuldu ya. Öyle bir tavsiyeniz varsa, bir şurup bir şey bilirsiniz lütfen bana şeye yorumda bırakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben o videoyu kapatıyorum. Yeni bir vlogla buluşalım.